Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bu video yine C S G O videosu. Ee, nasıl bir oyun oldu? Kaç kill aldık? Oyunu kazandık mı? Ee, girdiğim oyuncuların rankları ne, onları göreceğiz. Videoya geçelim.
Long yakın. Rampa. Genişle.
Neyse birini harcadık.
B yok, A'lar.
Lower.
Tamam.
Upper sol vardı. Kar tarafına geçti.
Short bakan var mı?
Var
Pit
Ben bakıyorum.
var, short gelemiyor şu an.
geçti. Pit, pit geçti.
Tünel var bir tane beyler.
Lower.
Tamam, ben e, mid'e bakıyorum.
Tünel boş. Adam T V'de. T B'den açıldım.
Tamam.
Helal.
Smoke. <laughs> Oraya emin olun. Bomba short.
on saniye. Ölme kanka. Geliyor adam.
Aga öyle silahın ucu gözüküyor turuncu.
Bravo.
A W P seviye ya. A W P'si orada.
Short geldi, short geldi, geldi.
Bir daha bak.
Alt tünel. Mid girdi.
Short bakacağım.
Short var.
Short.
Hay Allah'ım ya. C T iniyor, C T.
üç long.
Gördün mü?
Tamam. Long oynuyorlar.
Şu ortaya dikkat.
Longa bir daha bak.
Bakamıyorum, ben öldüm.
Abi vursana.
Öldüm öldüm.
seksen altıymış.
Geri döndü lan sanki.
Lan ne salakça oynuyor bunlar ya. Değil mi? Long geldiniz, rushlayın kurun gidin işte.
Mal oğlum mallar ya.
Shift geçiyorlar.
Harbi mallar amına koyayım.
Baksana ya şuna.
Öbürü de abi bu ne? Bunlar ne biçim oynuyor ya?
<laughs>
Beyler long galiba.
Arkalayacağım oynadıkları zaman.
elli dokuz vurmuşum ona.
Abi A W P'den başka hiçbir silah kullanmayacağım ben yeter.
Birinin kırk canı var kanki.
Geçmiyor.
Oha.
Neredeler bunlar amına
B'ye
Fake galiba,
koyayım?
dönmüşler.
fake galiba. Şu oyuna baksana, adamlar A giriyor.
Bir B'ye bak.
<laughs>
Oha, oynadıkları oyunu sikeyim ya, bu ne?
Gelsene yavaş oynuyor.
O zaman biz şöyle yapacağız dayı. Ee, B'de biri yatacak sürekli.
Sevle abi sevle ya. Oynayacakları oyuna ben tüküreyim ya.
Birimiz B'de sürekli yatacak, tamam mı?
Abi o işi bana bırakın. Hepiniz A girin.
Tamam ses kasayım kanka.
Site
Kursunlar, bekle bekle. Ninja yaparsın.
Git defuse et.
Çöz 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 çöz. Ay burada kapıda kapıda.
Adam zıplayarak vuruyor abi, ben hayret ediyorum ya. Keleşi de A W P aldım.
Game ya.
Kit var, devam et.
Ha koyayım ya.
Beni buslasana sarı.
Short'u aldım ben.
Pit var.
Short var iki.
Bir tane daha. Bir pit, bir short. A'ya yardım etmen lazım iş.
Gidiyorum.
Tamam, mid öldü.
Onlar ne yaptı? Değil, baksana.
Geçti.
Karda, arabada. Araba sağ.
Gösterme gösterme göster. Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah.
Ben yapacağım yaptım.
Bir
Ne abi?
Tamam.
Durmayın ya, durmayın direkt. Side direkt side direkt.
Mor, sen git kanka, ölme ölme.
Helal, kurdum bombayı.
Kur abi, kur kur.
A gel A.
Pite kurdum.
Neredeydi adam?
İkisi de Xbox short'tan geliyor.
Tamam pus.
Beyler biri pite gitsin, pite gitsin.
Yakın. Longa mı kurdun?
Short, benim Deagle'ı alsana.
Aynen, aynen.
Short geldi. Last short.
Oo, o ne abi?
Beni de çok fena öldürdü.
Kanka biraz kaldır kaldır biraz.
Aa, mermi gitmiyor.
Buydu ananı sikim, nasıl vuramadım onu ya?
Hay Allah belanı versin.
Ya elli dört vurdu.
Girerse sayda söyleyin.
Sessiz, sessiz. Midde abi, midde.
Girerse söyle.
Aynen.
Midde.
Çözerken.
Hay Allah'ım ya.
Çözerken.
Sessiz, sessiz.
Geliyor.
Adam tünele karıştı ya.
Ot alacağım beyler. <laughs> Kalk. Window.
Kanka bombayı alsana.
Tünel. Tünel.
Koru beni tünele.
Olduğun yerde kal.
Aman koyayım.
Window, window.
Girdi pencere. A P vardı şeyde yukarıda.
Helal.
Oğlum bu ne, kimsede silah yok.
Şu, bak şorta.
Turuncu sen longa git bak, sende S C var. Kutuda bekle, hiç gösterme mor.
Short var.
Seksen
Ben alacağım, sen basacaksın.
Açılma açılma.
Yaman. Helal.
Aa.
Pit.
Harika.
Yakın var yakın.
Bir tane daha vardı orada. Kanka bence long oyna, vaktin yok.
Zaman.
Videonun burada sonuna geldik. Ee, video rankları da iki tane M G bir, bir M G iki, bir de seçkin usta muhafız. Bence güzel bir oyun oynadım bireysel olarak ama takım kazanamadı tabi. Fark çok açılmadan adam bizim oyunculardan biri çıktığı için zaten büyük ihtimalle oldu. Öyle o, böyle bir mağlubiyet aldık. Ama olsun, sonraki videolarda telafi edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.